Leğen ekmeği yapacağız.
Ekmek diyorlar ama börek gibi bir tarif. Gelmeden önce araştırdım. Pufur pufur.
Evet, güzel oluyor. Annelerimizden kalan bir tarif. Göz kararı yapıyoruz.
Yörük tarifi.
<laughs> Evet.
Sizi izliyoruz. Malzemelerimiz neler? Unumuz var.
Unumuz var, yaş mayamız var, susamımız, karacotumuz, çörek otumuz, yani tuz, sıvı yağ, ılık su.
Malzemesi basit.
Evet, malzeme basit. Tepsimizde tereyağıyla yağlıyoruz tabanını.
Oh.
Evet.
Tabanı tereyağlı, içi sıvı yağlı. Bol çörek otu, susam.
İçi sıvı yağlı. Pişip, pişip çıkınca üstü yine tereyağlı. Bol susam ve çörek otu.
Sizi izliyoruz Rabia Hanım. Hadi hemen hazırlayalım.
Mayamızı şöyle eritelim ılık suyla biraz. Mayamız erimezse iri kalır. Şimdi karacotumuzu atıyoruz. Bol. Susamımız. Ne kadar katarsanız o kadar güzel oluyor bence. Tuzumuz ve sıvı yağımızı önden koyuyoruz. Suyumuzu da bol koyuyoruz.
Cıvık bir hamur olacak o zaman.
Cıvık hamur olacak. Kek hamuru gibi sayılır.
Demre seralarıyla meşhur. Biz de seraların ortasında harika bir doğanın içerisindeyiz.
Evet. Demre Beymelek'te.
Mükemmel bir bungalov oteli yapmışsınız. Gelenlerin de konaklayabildiği, yörük lezzetlerini, yörük kültürünü tanıyabildikleri.
Evet. Evet, elimizden geldiği kadar memnun etmeye çalışıyoruz.
Harikasınız.
<laughs> Cıvık bir hamur. Aile işletmemiz.
Maşallah. Bakın hamur hazır.
Hamurumuz oldu. Evet.
Gayet cıvık.
Hamur gayet cıvık.
Tepsimiz yağlı.
Tepsimiz yağlı. Tepsimize dökeceğiz bunu. Tepside mayalanmasını bekleyeceğiz. Ben elimle geçiyorum ama israf olmasın, evet.
Güzelce sıyırıyoruz. Ziyan olmayacak. Mutfakta israfa karşıyız.
Evet.
Atıksız mutfaktır bizim mutfağımız. Hiçbir şey çöpe gitmez.
Gitmesin tabii. <laughs>
İsraf olmasın. Şimdi bu şekilde tepside mayalanmasını bekleyeceğiz.
Şimdi evet, tepside mayalanacak.
Ama öncesinde durun. Bitmedi. Bitmedi.
Daha üzerine susamımız.
Süslüyoruz. Oh Rabia Hanım.
Evet. Üzerine çörek otumuz. Bol koyalım ya.
Leğen ekmeği dedik ama bu ekmekten fazlası oldu.
Esirgemeyelim. <laughs> Şöyle.
Elinize sağlık. Eliniz bol.
Afiyet olsun.
Bol susam ve çörek otu. Bu şekilde.
Bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğiz.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Mayalanınca yarım saat yeterli oluyor.
Yarım saat mayalanacak.
Heh. iki yüz derecede yarım saatte pişirme.
Yarım saat sonra iki yüz derecelik fırına atacağız.
Evet.
Yarım saatte pişecek. Daha sonra çıkarıp afiyetle tadına bakacağız.
Afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Kahvaltımızı yapacağız.
<laughs> Kahvaltımızı yapacağız.
Hadi götürelim. Rabia Hanım'la beraber leğen ekmeğimizi pişirdik. Fırından çıkardık. Tabii leğen ekmeği pişerken soframızı da hazırladık. Bu güzel doğanın içerisinde harika bir kahvaltı yapacağız.
Kahvaltımız meşhur. Biz burada kahvaltı veriyoruz. İsteyen misafirlerimize. Leğen ekmeği, menemen, bulunan yeşilliklerimiz, reçellerimiz kendi yapımımız.
Kahvaltımız bu.
Elinize sağlık. Harika bir kahvaltı ama ben önce leğen ekmeğin tadını merak ediyorum.
Afiyet olsun. Evet.
Hemen o kendi yaptığımız bu güzel ekmeğin tadına bakalım.
Evet.
Ekmek dedik ama börek efendim, börek.
Size kenarından.
Oh oh.
Şöyle buyurun. Sıcak sıcak.
Şöyle bol tereyağlı. Hmm. Of of, çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Bayıldım. Yumuşacık. Yakupcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yakupcan tadına baksın. Kaçırır mı hiç? Kaçırır mı?
Güzel.
Bayıldık. İzleyicilerimizin daha fazla canını çektirmeyelim. Biz kahvaltımızı yapalım. Ardından tadacak lezzetimiz çok. Burası Antalya Demre.